Ne işi var bunun burada?
Ben
Ben sana dikkatli olacaksın demedim mi?
Ya biliyor.
Çık dışarı. Hemen çık. Çabuk. Ne iş var bunun o odada? Hı?
Sözleşmeyi okurken Ayşe geldi. Ben de o görmesin diye dergilerin arasına sakladım. Sonra biz hastaneye gittik ama döndüğümde dergiler odada yoktu. Temizlik yaparken işte Nazan almış. Ben de mecburen kimse görmesin diye kaldırdım. Ama merak etme, hiç kimse bir şey anlamadı.
Kahvaltıdan sonra çıkıyoruz.
Nereye? Yine şirkete mi? Ben gelmesem bak odadan çıkmam bütün gün. Hiç kimseyle de konuşmam.
Ben bitirdim, ben bitirdim. Birinci ben oldum.
Aferin benim kızıma.
Çak bakalım.
Her baba sen de bitir artık. Oyuncaklarımı yapayım.
Tamam, bitti bitti. Hadi gel gidelim. Afiyet olsun.
Alev nerede? Çıktı mı yoksa?
Yo, yukarıda hazırlanıyor. Acente toplantısı varmış ya bugün.
Bugün Alev'in başka bir toplantısı var. Şirkete geçer o.
Sen yalnız mı gideceksin abi?
Yo, biz Zehra ile gideceğiz.
Alev'in haberi var mı bundan? Sabahtan beri hazırlanıyor da.
Evet, Alev bugün toplantısı olduğunu biliyordu.
Demek Zehra ile gideceksiniz. Ya bu çok iyi. Zehracığım sen neden hazırlanmadın?
O kahvaltıdan sonra hazırlanacak.
Zehracığım kıyafetini seçtin mi? Ya çok şık olmalısın. Abim bu toplantıya çok önem verir.
Hayır, daha düşünmedim.
Yardımcı olmamı ister misin?
Çok isterim.
O zaman hadi hadi çabuk kalkalım. Daha saçım var, makyajım var.
Tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.